Herkese merhaba. Bugün maalesef sessiz video olmayacak, sesli video <laughs> olacak. Hmm, bugün böyle bir mağaza gezintisi yapalım istedim. Bakalım mı fiyatlara hep beraber sizlerle. O zaman başlıyoruz. Böyle lila. Böyle çok güzel takım olur aslında. Siyah siyah. Işıktan dolayı biraz renkleri farklı ama yani mesela bu lila rengi, mavi rengi. Bakalım. Çok tatlı ya. Baksanıza. Kış ürünleri gelmiş bayağı. Bakın. Bazı bölümlerde kışlıklar var. Kışlıklar gelmiş. Fiyatına bakalım bir. Fiyatı seksen. doksan. seksen. Böyle çıkartayım bir öne asayım.
Ha, fiyatına. Kırmızı da var. Kırmızısı çok güzel. <laughs> Bunlar da hep tişörtler. Böyle. Çok güzel değil mi ya? İçi pamuklu mu? Bunlar hep sivit. Hep sivitler. Çok güzel değil mi ya? Şahane. Ay. Baksanıza. Çok tatlı. Ama fiyatlarına bir bakalım. Fiyatlar böyle. Ben bu gömleği çok beğendim. Çok güzel. Şöyle hmm, yani kumaşı böyle. Bakalım başka. En uygun çanta bu. <laughs> Yani cüzdan gibi kart için en uygunu bu şu an. Çok şirin, çok tatlı. Wow.
Bunun fiyatı yazmıyor. Bu da çok tatlı. Çok güzel. Ne kadarmış? altmış yetmiş lira. Böyle. yüz lira. Kese türler için. Yani böyle çok tatlı bir pembe. Ama ışıktan dolayı farklı gözüküyor biraz. Şöyle çıkartayım mı? Böyle. seksen lira. Yakası çok tatlı. Merak ettim. Ah. Ya ne kadarmış? yüz lira. Hmm. Kolları ve yaka detayı var sadece. Şöyle. Farklı renkleri de var. Tabii desenler farklı ama. Şurada açılan var. Bir tane bakayım. Aa, açamadım. Evet, öyle. Bakın. Bunlar da seksen. Ya.
Ha, bakamadım. Böyle bir tulum var. Ama fiyatı yok. Fiyatı bakayım. Ya, ya var mı? Yok, fiyatı yazmıyor. Kopmuş fiyat kopartmış. Ee, bir de şöyle bir şey var. Bu da çok güzel. Böyle uzun bir elbise gömlek tarzında. Böyle. Bakın. Şöyle belinden çekmeli. Güzel yani. Değişik güzel. Yeşil. Bir de böyle yeşil var. Ama bunlar hep boydan elbise. Güzel yani. Ama bir şey yok. Yani fiyatları kop kopartılmış maalesef. Fiyatları kopartıldığı için fiyat yok burada. Hmm, doksan lira. Aa, ne kadar şey ya. Böyle. Bir böyle var. Fiyatına da bakalım hemen. Aa, kırk lira. Bakın. Çok güzel gömlek böyle tünik de olur. Hmm, elbise de olur. Açık olanlar elbise niyetiyle giyer. Gerisi kapalılar da tünik niyetiyle. Yani.
Bunlar tişörtler ama orası biraz şey, diğer taraf hanımlar, bayanlar için. Şöyle gömlekler de var, çok güzel. Önü açık. Güzel olur. İçinde bir tişörtle. Bakın böyle. Bir tişört de giyilir. Çok sade güzel bir tişört. Böyle. Bir de böyle bir gömlek. Ama dediğim gibi yani kapalılar için güzel bir tunik olur. Bence. Mantıklı. Şöyle bir şeye bakalım bir. Hmm. Kapşonlu. Önü fermuarlı. Güzel yani. Ee, şimdi diyeceksiniz her şey güzel dedim. <laughs> Ama ne yapayım, böyle güzeller yani. Güzeller. Güzel olmayana bakmıyorum zaten. <laughs> Ama bu şey çok değişik bir renk ama yani beyaz da değil, krem de değil. Kül, çok değişik bir kül rengi. Böyle çok açık yani, öyle söyleyeyim size. Şöyle pantolonlar. Ben böyle aa pantolonlar şöyle geniş pantolonları çok seviyorum. Şöyle siyah böyle geniş pantolonları çok seviyorum. Yani üstüne gömlek, tişört, ne bileyim, sivit. Böyle güzel oluyor yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Şöyle gömlekler yüz elli lira çık. Şöyle. Ondan sonra şöyle bakın. seksen liracık. <laughs> Hmm. <laughs> Ben şu gömleği de çok sevdim. <laughs> Yani böyle kapşonlu falan böyle. Beyaz ve kırık aslında, kırık. Yani kırık. Ama dediğim gibi ışık çok vurulunca böyle sarı gibi gözüküyor ama sarı değil yani. Şöyle bunu bir alayım. Farklı bir açıda göstereyim size. Aynı mı? Şöyle. Hmm, bakın çok güzel. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, destek olmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Kendinize iyi bakın. <laughs>